Çok fazla kırsal çiftçi ihmal edildi bugüne kadar. Desteğe ihtiyacı var çiftçilerin çünkü can çekişiyoruz artık. Ben senelerdir hem çiftçilik hem çalıştım yaptım ama zorlanıyorsun. Maliyetler çok fazla, çok yüksek. Yem girdisi, işte veteriner masrafı, tarımda ilacı, gübresi, tohumu gerçekten çok masraflı. İnsanlar artık yoruldu.
Bugün Döşemealtı Kovanlık'tayız. Hayvancılık yapan çiftçilerimizi desteklemeye devam ediyoruz. Burada 95 çiftçimize yaklaşık 2 ton silajlık mısır getirdik. Bir 900 dekar alana ekim yapacaklar. Hayvancılıkta girdi maliyetleri çok yüksek. Bunun yansımasını biz tüketiciler olarak da görüyoruz. Burada bir ayrım daha yaptık. Bu sene daha doğrusu dağıtımlarımızda bir ayrım yaptık. Genç çiftçilerimize pozitif ayrım yaptık. Onları bu alanda biraz daha fazla desteklemeye ihtiyaçları var. Cesaretlendirilmeleri gerekiyor. Bol, bereketli, güzel kazançların olduğu bir üretim dönemi diliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten makbule geçiyor. İnsanların ihtiyacı var. Belediyeyi yanında hissetmek insanları mutlu ediyor. Ben böyle hissediyorum. Herkes böyle düşünüyor yani.
Çiftçi maliyetlerinin çok yüksek olduğu için, girdilerin çok yüksek olduğu için bugün de böyle bir destek bizim köylülerimiz için çok iyi oldu. Mısırlar ekemeyecek durumdaydık. Mısır maliyetleri çok arttı. Sulama kooperatiflerindeki enerji desteğini Büyükşehir Belediyesi bize desteklemese biz köylümüz ekim yapma şansımız yok. Girdi maliyetlerinin arttığı gibi elektrik faturaları da öyle. Böyle bir enflasyon olan bu ortamda Büyükşehir Belediye'mizin bizi desteklediği için Muhittin Böcek Başkanımıza ayrıca teşekkür ederim. Çok çok sağ olsun, var olsun.
Büyükşehir'in desteğine çok çok teşekkür. Çok çok mutluyuz.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.